Sevgili arkadaşlar merhaba. Sağlık bilimlerinde temel düzey veri analizi modülümüzün yeni bir eğitim videosuyla sizlerle beraberiz. Bu eğitim videomuzda sizlere analiz menüsünde Reports'ta Kod Book dediğimiz kısımla ilgili bilgiler vereceğiz. Kod Book değişkenlerimizle ilgili hem değişken özellikleri hem onlara yönelik olarak bir takım basit bilgiler veren bir kısım. Tekrar söylüyorum, analiz menüsünden Reports'a, Reports'tan Kod Book kısmına gelerek bakın burada Codebooks menüsünde göreceğiniz Kod Book menüsünde 3 tane seçeneğimiz var. Bu Variables kısmından hangi değişkenlerle ilgili basit bilgileri istiyorsak buradan seçip Codebook Variables kısmına atacağız. Output kısmından bakın Output kısmında burada farklı farklı bize seçenekler var çıktılarla ilgili. Şu kısımda Variable değişken bilgisi. Değişken bilgisi dediğimiz zaman değişkenimizin pozisyonu tıklayarak etiketini, türü ne, type, formatı ne, hangi formatta, ölçme düzeyi dediğimiz scale veya diğer ölçme düzeyi, rol, input, output dediğimiz rolü, value labels dediğimiz kategorik değişkenlerde kategori value var mı, değer mi, cinsiyet 0, 1 gibi var yok mu, kayıp gözlem, custom attributes dediğimiz özellikler ve saklanmış bir takım rezerv edilmiş saklanmış özelliklerimiz varsa bunları seçiyoruz. Bu kısmından bunlarla ilgili bize bilgi veriyor. File Information dediğimiz kısmında sağ taraftaki kısımda file, dosya bilgileri, dosya ismi var. Bakın burada.
Lokasyonu var. Case'lerin kaç tane vakanın sayısı var, gözlem sayısı, etiketi, doküman bilgileri, weight status dediğimiz ağırlıklandırma yapıp yapmadığımızı bahsedebiliriz ve diğer bilgiler var. Alt tarafta ise bakın burada variable display dediğimiz bu variable'larla ilgili istediğimiz değişkenlerle istediğimiz bilgilerin listelenmesinin alfabetik sıraya göre mi, dosyaya göre mi, ölçme düzeyine göre mi yoksa variable liste göre olup olmadığımızı bize buradan seçecek ya da büyükten küçüğe, küçükten büyüğe diye ascending, descending bu seçeneklerini de buradan seçebiliriz. İstatistik kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar istatistik kısmına bakın burada sayılar ve yüzdeler kısmı var. Counts and percent kısmı var. Sayılarla ilgili, sayıyla ilgili bize istatistikleri verecek. Percent dediğimiz yüzdelikler, çeyrekliklerle ilgili bilgiler verecek. Şu alttaki kısım ise, ben bunların hepsini seçiyorum bakın. Alttaki kısım ise merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri, mean ortalama, standart sapma ve çeyrekliklerle ilgili bize burada bilgi verecek. Variable kısmına geldiğim zaman ben yaş ve kiloyu, kilo değişkenimi atıyorum karşı tarafa. Sonra OK diyorum. Bakın. OK'leyince arkadaşlar bakın önce kilo değişkenine ilişkin benim istediğim bilgiler geliyor kilo değişkenine. Bakın pozisyonu, değeri 5, etiketi, label'ı etiketi yokmuş, none.
Türü, type'ı nümerikmiş. Formatı F8 formatında. Ölçme düzeyi nominal, nominal isimsel dediğimiz rolü input olarak girilmiş. Sonra geçerli olan değerler mesela bu kategorik bir değişken. Dolayısıyla nominal düzeyde zayıftan 6 tane varmış. Dolayısıyla 6 tane %50 37,5'a karşılık geliyormuş. Normalden 6 tane varmış. %37,5'a karşılık geliyormuş. Kiloludan 4 tane varmış. %25'e karşılık geliyormuş. Yaş değişkenime bakarsam arkadaşlar, yaş nümerik bir değerdi. Sayısal bir değerdi arkadaşlar. Bunlarla ilgili bakın şurada şu kısımda öz pozisyonu, etiketi yok. Türü, formatı ve benzeri bilgiler burada içeriyor. Valid 15 tane, 16 tane geçerli değeri varmış. Kayıp gözlemimiz ise 0 taneymiş. Burada sürekli değer olduğu için artık bunun bize merkezi eğilim ölçüsüyle ilgili bilgileri verecek. Ortalaması 22.56'ymış. Standart sapması 3.24 olarak bizi karşımıza çıkıyor. Burada çeyreklikler percentile 25 dediği Q1'e karşılık gelen birinci çeyrekliğimiz 20'ymiş. Bu kısım ise percentile 50 dediğimiz ikinci çeyrekliğe karşılık gelen kısım %22 olarak bize karşılık veriyor. Bu da %75 üçüncü çeyreğe karşılık gelen değer. O da 25 olarak bize veriyor. Bu percentile 50 dediğimiz %50 kısım ikinci çeyrek dediğim kısım, yani 22 olan şu aynı zamanda medyan ortancı değerimize karşılık geliyor.
OLAP küpslerinden bahsedeceğiz. OLAP Cubes herhangi bir değişkenimizin, sayısal nümerik bir değişkenimizin alt gruplara göre tanımlayıcı istatistiklerini veren, her bir grup için ayrı ayrı veren bir istatistik. OLAP Cubes'a geldiğimiz zaman bakın burada Summary Variables dediğimiz özet değişkenimiz var. Hangi değişkenler hakkında bilgi almak istiyorsak buraya atacağız. Ve Grouping Variables dediğimiz gruplara, alt gruplara göre. Ben burada veri setimize yer alan bakın notlar kısmını summary atıyorum ve ben her bir bölümdeki kişilerin notlarını ayrı ayrı istatistiklerini elde etmek istiyorum. Dolayısıyla bölümü Grouping Variable olan kısmı atıyorum. Burada alt kısımda küçük değerler varsa o küçük değerleri sakla, gösterme anlamında bunu tıklarsanız burada 5'in altında olanları ya da 3'ün altında olanları gösterme, sakla anlamında seçeneğimiz var. Onu seçebilirsiniz. Burada difference dediği farklara göre, özel her bir grup farklarına göre istatistiksel bazı işlemler yapma var. Veya burada farkların türünü yüzde olarak, aritmatik ortalama olarak farklarının alması şeklinde kısımlar var. Bunları da tercih edebilirsiniz. İstatistik kısmına geldiğimiz zaman istatistik kısmına bakın ben burada ortalamasını istiyorum. Ortalamasını.
Bunu attım buradan. Ortalaması bulunsun. Standart sapması bulunsun. Bakın bu tarafta bulunan istatistiklerden istediklerimi seçip karşı tarafa atabilirim. Burada gruplandırılmış ortalama, ortalamanın standart hatası dediğimizde bunu da istiyorum. Standart sapma bölü kökenle hesapladığımız standart hata istatistiği ve çarpıklık, basıklık, varyans, istediğiniz diğer değerleri de buradan elde etme şansına sahipsiniz. İstediğinizi karşı tarafa atıp onları da buradan hesaplayabilirsiniz. Mesela toplam sum değerini de atıp buradan hesaplayabiliriz. Sonra continue diyoruz. Burada title kısmı var. Title kısmında buraya istediğiniz ismi tablonun üstüne başlığı buradan da ekleyebilirsiniz. Sonra ben okeyliyorum. Bakın. Okeyleyince arkadaşlar OLAP küplerimiz geldi. Burada case özet istatistikleri var. İşte n tane 16 tane %100 kayıp gözlemim yok. Bakın burada excluded dedi. Toplam değeri bu. OLAP Cubes dediğimiz kısım bu. Bizim bulmaya çalıştığımız kısım bu. Bu OLAP Cubes dediğimiz kısımda arkadaşlar notlarımız var. Bakın ortalaması var. 64,5 genel ortalama, standart sapması, standart hatası ve toplam 1032 notların ortalaması buymuş. Bu genel toplam. Ben eğer her birisi için ayrı ayrı ben bunların hesaplanması için her bir bölüm için ayrı ayrı hesaplanması istiyorsam bakın OLAP Cubes olan kısmı çift tıklıyorum. Çift tıklayınca bakın şurada bölüm kısmı geldi. Bu bölüm kısmının yanında şurada bir ok var arkadaşlar. Oku tıkladığım zaman bakın her bir bölüm için gelecek. Dolayısıyla mesela tarihi tıklıyorum. Bakın burası artık tarih bölümünün ortalaması, standart sapması, standart hatası ve toplamı. Coğrafyayı tıkladığım zaman coğrafyanın ortalaması, standart sapması, standart hatasını verecek bize. Arkeoloji bakın verdi. Buradaki arkeoloji değerini. Buraya tıkladığım zaman da felsefe değerine ilişkin bana temel dediğim basit istatistik değerlerini verecek. OLAP Cubes gördüğümüz gibi herhangi bir değişkenimizin alt kategorilere göre tanımlayıcı istatistiklerini elde ettiğimiz faydalı bir bölüm. Sevgili arkadaşlar, bu eğitim videomuzda sizlere analiz menüsündeki reports'ta, raporlardaki Kod Book ve OLAP Cubes kısımlarını anlattık. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.